Narsizm nedir? Bu videoda narsizmi kelimenin gündelik kullanımında olduğu gibi kendini beğenmişlik, bencillik ya da manipülatif kişilik özellikleriyle sınırlı bir şekilde ele almayacağız. Aksine narsizmi her insanda bulunan ve gelişimin belirli bir evresine karşılık gelen yapısal bir süreç olarak değerlendireceğiz. Bu çerçevede öncelikle Freud'un kuramsal yaklaşımına başvuracak, yer yer de Lacan'dan kuramsal destek alacağız. Anlatımımıza geçmeden önce narsizmi anlamak için temel önemde olan libido, ben libidosu, nesne libidosu, dürtü, içgüdü, fiksasyon ve otoerotizm gibi temel kavramları kısaca tanıtacağız. Hazırsak başlıyoruz. Libido, bireyin psikoseksüel enerjisini belirleyen ve cinsellikten türeyen ama yalnızca genital doyuma indirgenemeyen bir tür psişik enerjidir. Bu psişik enerji erotik karakterlidir ve yatırıldıkları yere göre ikiye ayrılır. Bunlar, ben libidosu, bireyin kendi benine yönelen libido, narsistik libidodur. Nesne libidosu, başka bir kişiye, nesneye ya da temsile yönelen libido, aşk, arzu gibi duygulanımlar buradan türeyebilir. Her iki durumda da libido aslen fantazideki bir nesneye yatırım olarak görülür ve nesne libidosu ile ben libidosu birbiriyle karşıtlık içinde birisi diğerinin rağmına azalır ya da çoğalır. Dürtü, organizma ile ruhsal aygıt yani psişe arasında bir sınır kavramıdır. Dürtü hem bedensel bir kökene sahiptir hem de zihinsel düzlemde iş görür. Ne tam anlamıyla fizyolojik bir uyarandır ne de sadece bir düşüncedir. İkili bir yapıya sahiptir. Bedenin bir talebinin ruhsallıkta temsili halidir. Dürtü, kaynak, itki hedef ve nesne gibi bileşenlerden oluşur. Fakat bu videonun sınırları gereği daha fazla ayrıntıya girmeyeceğiz. Burada Freud'un dışsal anlamda bir uyarı ile içsel bir uyaran olan dürtü arasında net bir ayrım yaptığını belirtmemiz yeterli olacaktır. İçgüdü. Freud'un kavramında içgüdü ile dürtü kavramları arasında çok temel ve ilkesel bir ayrım vardır. Ve içgüdü teriminin kullanıldığı her yerde dürtü kastedildiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. İçgüdü, doğuştan gelen, otomatik, değişmeyen, belirli bir davranış örüntüsünü harekete geçiren biyolojik ve genetik bir mekanizmadır. Oysa insani dürtüde ise ruhsallık işin içine girer. Freud'a göre içgüdü ile dürtü bazı noktalarda örtüşür fakat birbirini kapsamayacak şekilde ayrışır. Fiksasyon, takılma. Freud'un psikanalitik kuramında takılma ya da fiksasyon kavramı, bireyin psikoseksüel gelişiminin belli bir evresine enerjik olarak bağlı kalması, bu evrenin izlerinin kişilikte kalıcı bir biçimde yerleşmesi ve ilerleyen yaşantılarda semptomlara neden olmasıdır diyebiliriz.
Belki burada fiksasyon ile saplanma arasında ince bir farktan da söz etmemiz yerinde olabilir. Fiksasyonda gelişimsel çizgide belirli bir psikoseksüel evreye bağlı kalmayı ifade eder ve libidonun belli bir evreye yatırım yapması ve oradan geri çekilememesi söz konusudur. Fakat saplanma fiksasyona benzer şekilde bir durma, takılma hali gibi görünse de burada özne kendini bir nesneye ya da ilişki pozisyonuna ısrarla bağlamaktadır. Saplanma genellikle öznenin bilinç dışı düzeyde bir pozisyonu korumak istemesiyle ilgilidir. Libidinal değil, çoğu zaman fantazmatik ya da yapısal bir bağlanmadır. Saplanma durumu bu videoda da bahsedeceğimiz gibi daha çok psikotik yapılarda önemli bir yere sahiptir. Otoerotizm. Bireyin cinsel enerjisinin kendi bedeni üzerinden doyum bulduğu narsizmden de daha önceki bir evreyi tanımlar. Libido gelişiminin ilk evresini temsil eden otoerotizm, Freud'a göre çocuğun libidinal etkinliğinin nesnesiz olarak kendi bedeninde doyum aradığı evreyi tanımlar. Narsizme gelecek olursak, Freud'a göre narsizm, ben içgüdülerinin libidinal yapılandırmasıdır. Birincil ve ikincil narsizm olarak ikiye ayrılır. Birincil narsizm, bebekte henüz dış dünya ile ayrı bir ilişki kurulmadan önce libido tamamen kendi benliğine yatırılmış olarak vardır ve beden doyumun tek kaynağıdır. Dış dünya yoktur ya da henüz temsilleşmemiştir. Bu dönem benliğin henüz haz ilkesi tarafından yönetildiği ve dışsal olanın henüz ayrımlaşmadığı füzyonel bir dönemdir. İkincil narsizm gelişimsel olarak nesneye yatırım yapıldıktan sonra libidinal yatırım tekrar bene geri çekildiğinde ortaya çıkmasıdır. Özellikle melankoli, şizofreni, paranoya gibi psikozlarda nesneye yönetilmiş libido geri çekilerek benlikte yoğunlaşır. Narsizm evresinin sağlıklı atlatılmadığı saplanmalı ve fiksasyonlu durumlarda melankoli, şizofreni ve paranoya olmak üzere üç durumun ortaya çıkabileceğini söylemiştik. Biz burada daha çok karşılaştırmalı olarak şizofreni ve paranoya üzerinde duracağız. Şizofrenide saplanma en ilkel gerileme noktası olan otoerotizm evresinde gerçekleşir ve ben libidosuna saplanır. Paranoyada ise saplanma narsizm evresinde olur ve benliğin bu evresine gerilemiş libido dışarıya yansıtılır. Bir iyileşme girişimi mekanizmasıyla hezeyan olarak geri döner. Freud bunu parafrenide libidonun nesneden çekilmesi iki farklı sonuç doğururken ya libido benliğe saplanır ya da dış dünyaya farklı bir biçimde döner olarak ifade eder. Şizofrenin ortaya çıkmasının nedeni ise bu kadar arkaik bir evrede saplanmış olan libidoyu taşıyacak gücünün olmaması ve dağılmasıdır. Bunun sonucunda neolojizm, kelime uydurma, dilsel dağılma, gerçeklikle temas kaybı ve içeri çekilmenin sonucu olarak katatonik bir hal ortaya çıkar.
Paranoyada ise nesneye yönelik libido yine geri çekilir. Ancak burada libido benliğe saplanmaz, onun yerine dış dünyaya bir yansıtma yoluyla geri döner. Bu dönüş bozulmuştur. Onlar bana düşman, beni izliyorlar, beni arzuluyorlar gibi sanrısal yapılar bu dönüşün ürünü olarak ortaya çıkarlar. Bunun sonucu olarak takip edilme sanrıları, erotonomik sanrılar, büyüklük hezeyanı ve sanrısal mantık örüntüsü gibi semptomlar ortaya çıkar. Paranoyada dilsel mantık korunurken ve dışarısı takip edilirken şizofrenide dışarıyla ilgi kesilir ve kesin bir çöküş hakimdir. Sonuç olarak narsizm yalnızca kendini beğenmişlik olarak geçiştirilemeyecek kadar derin, yapısal ve gelişimsel bir evredir. Freud'un çizdiği libidinal ekonomide narsizm hem benin kuruluş evresidir hem de benin çözülme ihtimali barındıran bir sınırdır. Otoerotizmden narsizme, narsizmden nesne libidosuna geçiş, bireyin içsel dünyasında benliğin, arzunun ve başkalığın nasıl kurulduğuna dair eşsiz bir anlatı sunar. Bu geçişin sağlıklı kurulamayışı psikotik çözülmelerin zeminini hazırlar. Şizofrenide libido otoerotizme saplanarak içe kapanırken paranoyada narsistik saplanma dışsallaştırılır, projekte edilir. Her iki durumda da Freud'un ifadesiyle libidonun nesneden çekilişiyle başlayan bu süreç, öznenin gerçeklikle kurduğu bağda kırılmalar yaratır. Lacan'ın da vurguladığı gibi psikotik yapıda esas olan şey simgesel babanın adının dışlanmasıdır, yani yasanın, ötekinin, anlamın dışarıda bırakılmasıdır. Narsizm burada yalnızca bir gelişim evresi değil, aynı zamanda psişik yapılanmanın da temel bir momentidir. Böylelikle narsizmi bir hastalık değil, öznenin gelişim çizgisindeki zorunlu bir uğrak olarak görmek gerekir. Ancak bu uğrakta takılma olduğunda semptomatik yapılar karşımıza çıkar. Bu videoda Freud ve Lacan'ın izinden giderek bu yapıyı temel kavramlarla anlamaya çalıştık. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.